beş S yalın uygulamanın bir tekniğidir. Organizasyonlarda verimli, kaliteli, güvenli iş ortamları oluşturmak ve bunları sürekli hale getirmek için kullandığımız bir metodolojidir. beş S, Japonca'da beş S ile başlayan kelimeden oluşuyor. Seiri, Seiton, Seiso, Seiketsu ve Shitsuke. Bu beş kelimenin aynı şekilde Türkçe'de de beş S ile başlayacak şekilde tanımlamaları yapılmış. Sınıflandır, sırala, sil, standartlaştır ve süreklilik. Bir S, sınıflandır. Sınıflandır. Depolarımızda gerekli ve gereksiz her şeyin ayrıştırılması, sadece gerekli olanların kullanılması. Böylece alan kazancı sağlamış oluruz. İkinci S, sırala. İhtiyaç duyduğumuz gerekli her şeye nasıl daha kolay ulaşabiliriz, nasıl daha hızlı ulaşabiliriz? Bunu sıralamak ve düzenlemek. Bu bize zaman kazancı sağlar. iki S, sil. Tesislerimizde, depolarımızda ekipmanlarımızı düzenli temizler ve kontrollerini yaparız. Böylece verimliliğimizi arttırırız. Verimliliğimiz artmış olur. dört. Standartlaştırma. Standartlarımızı oluştururuz. Süreçlerimizi, talimatlarımızı görsel hale getiririz. Böylece her şey kontrol altında olur. beş S. Süreklilik. Günlük ve aylık beş S denetimlerimizi yaparız. Böylece ulaştığımız tertip ve düzeni korunur ve sürekli hale getirmiş oluruz.